Kimler yazıyor bu işi? Yazar kadrosu bir ara değişti mi? Bir zıplama oldu işte yani.
Murat Kepez editörümüz, onun önderliğinde epey kalabalık bir
Evet.
Eray var, Sıla var.
Eray var, Sıla var.
Eray var, Sıla var dedi.
Uğur var.
Uğur var.
Uğur var.
Ekibin içinden başka mesela şöyle bir durum oldu Türkiye'de. Ben bir dönem psikopatla Hüsmen karakterlerini yapmıştım. Belki hatırlarsınız o dönemi. Biz filmini yapamadık tabii o dönemde onun da. Sonra mesela Ata Televizyon'da şov yaptı. O şovun içinden bir tiple eyvah eyvahlar çıktı. Çok da güzel çıktı, harika. Şahan bir tip geliştirdi. Onunla beraber bir şey çıktı. Bu tür şeylerin içindeki tiplerle aslında çok güzel filmler çıkabilir. Yani var mı böyle bir niyet geliştirdiğiniz tiplerle bir filmdir, başka bir şeydir çıkar mı? <laughs>
Bir ara bir konuşuldu ama abi yani Necati abi istiyordu öyle bir şey.
Önümüzdeki yaz olma ihtimali yüksek onun.
Evet.
Toplu bir film mi? Güldür Güldür ekibinden bir film mi yoksa bir tipi?
Tabii.
Bizce öyle olmalı.
Ya olursa zaten öyle olmalı.
Öyle isteriz tabii.
Öyle de olacak galiba.
Evet ama biliyorsunuz ciddi iddialı bir söylem bu. Yani <laughs> Güldür Güldür, çünkü televizyonda bir hafta güldüremezsen, hoş geçmezse program, önümüzdeki hafta güldürüp zaten kazanabiliyorsun yani. Hani sıkıntı yok yani, onu şey yapabiliyorsun ama sinema öyle değil yani.
Film başka bir şey.
Bir atımlık bir durum var. Eğer bir sıkıntı olursa...
Yapmayın mı diyorsun abi?
Hayır, yapmayın demiyorum.
Dikkatli.
Televizyon programını sinemaya taşırken dikkatli olmak gerekiyor.
Tabii.
Yani çok iyi giden bir şey yaparken.
Evet öyle doğru.
Peki Merve Vural Denizli parçamız hazır mı bu arada?
Ha hazır, kulaklığı takayım.
Hazır, evet. Hangi parçaysa İrem Derici Orkestrası'na da, evet.
Bir minik.
Merveciğim iyi geceler.
İyi geceler.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Beyaz?
Sağ ol, ben de iyiyim. Merve okuyor musun, çalışıyor musun? Okuyorsun.
Okuyorum, Denizli'de okuyorum. Pamukkale Üniversitesi'nde. Çok heyecanlıyım. Kalbim çıkacak, <laughs> kalbim çıkacak yerinden.
Evet. O zaman biz devam edelim. Peki, Merve sorun varsa hemen bak telefonda, hatta ben seni sonra bırakacağım. Çünkü İrem'den güzel parçalar var.
İrem Hanım'a bir sorum var Beyaz.
Kime var?
İrem Hanım'a bir sorum var.
İrem'e. Söyle, sor.
Buyurun efendim.
Evet. Denizli'den arıyorum ben ayrıca. Ayrıca hemşeriyiz. Eşinin memleketinden arıyorum.
Şöyle oldu abi, 40 yıllık Sinop Boyabatlı İrem evlendi ve Denizlili oldu. Bir anda nüfus kağıdı Denizli yazıyor.
Ha Rıza.
Yani acayip bir şok yaşadım ben onu görünce.
Rıza ya, Rıza diye.
O yüzden evet, memleketli oluyoruz.
Bu arada çok teşekkür ediyorum sana. Düğünde ayakkabının altına benim adımı da yazmışsın.
Keçeli kalemle yazmışım, çıkmadı.
Silinmiş mi?
Var mı görüntüsü? Var görüntüsü. Göster Kadir varsa orada. Düğündeki ayakkabı görüntüsü. Çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Heh.
Evet.
Nerede?
En altın üstünde, evet. Beyaz şort.
Silim.
Evet.
Allah hadi inşallah ya Rabbim ya.
Maalesef hala böyle duruyor.
<laughs> Ama abi aşınmamış bile ya.
Ha?
Yani aşınmamış.
Ama o ilk
Yo yo iyi.
CD imzaladığım kalemle yazdım.
yazdığında herhalde.
Çünkü ben geri zekalıyım. Hiçbiri çıkmadı.
Lanetli ayakkabı.
Gitti mi bütün hepsi altta?
Bitti. Bundan sonra vebali benim boynuma yani.
Hayır hayır yok yok. Ben oradan alır yürürüm diye düşünüyorum. Hiç sıkıntı yok. Ya. Evet. Denizli oldu. Sorunu hemen alayım.
Bilir miyim artık? <laughs> Beyaz buradayım.
Gel. Biliyorum biliyorum sorunu bekliyorum.
Şöyle bir sorum olacak.
Hangi mikrofon senin?
O Ses Türkiye'ye katılmadan önce babası kendi mesleği yapması konusunda iddialıydı. Eğer ki kabul edilmemiş olsaydı babasının tepkisi ne olurdu acaba?
Yarışmaya mı seçilmeseydim?
Yarışmada seçilmeseydin babanın tepkisi ne olurdu diyor.
Babandan gizli iş yaparsan olacağı budur. Müstahak sana derdi.
Harika. Gördüğün gibi babasını da oynayarak anlattı.
Biraz tıpatıp böyle değil mi konuşması ama canım benim ya.
Bütün her şeyi bize. Ne olacak? Öyle diyecekti tabii. Aynen. Bu arada ona da selamlar.
Çok şahsına münhasır bir adamcağız. Çok.
Bekliyorsun Merve. Ayrılmıyorsun oradan. Hangi parça?
Bir miyiz?
Bir miyiz? Alkışlar İrem Derici için efendim. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.